Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle sizlerleyiz. Değerli dostlar, haberimizi izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Üs bölgesine maket uçak saldırısı düzenlendi. İki Suriye Milli Ordusu askeri hayatını kaybetti. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı, Halep'in kuzeyinde Fırat Kalkanı diye adlandırılan bölgede bir üs bölgesine yönelik maket uçak saldırısı gerçekleştirildiğini bildirdi. Bakanlığın Twitter hesabından yapılan açıklamaya göre Azez, Elbap, Mare ve Cerablus'a kapsayan Fırat Kalkanı bölgesinde bir üs bölgesine maket uçak saldırısı düzenlendi. Uçağın düşme etkisiyle iki Suriye Milli Ordusu mensubu askerin şehit olduğu, uçağın fırlatıldığı bölgeye operasyon düzenlendiği ve burada bir Y P G'linin öldürüldüğü belirtildi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.